Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğiniz parkurlardan ama parkura geçmeden önce bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş. Videomuzu İbrahim beğenmiş. Harun like'ları yapıştırmış videomuza. Mehmet Salih videoyu beğenmiş. Ali like'ları yapıştırmış videomuza ve son olarak da Furkan videoyu beğenmiş. Siz de isminizin okunmasını istiyorsanız hemen bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Ve bugün ise havuz parkurundayız. En sevdiğiniz parkurlardan havuz parkurunda bugün polis arabalarımız var. Ama hangi ülkeye ait polis arabaları, bir tahmin olan var mı? Evet, doğru tahmin. Bugün arkadaşlar İspanya polis arabalarını sizlere getirdim. Tamamı İspanya'da kullanılan İspanyol polis arabaları var. Gerçekten çok güzeller. Daha önce biliyorsun Türk polis arabalarımızı hep getiriyoruz zaten. İngiliz polis arabalarını sanırım getirmiştik. Alman polis arabalarını getirdik. Romanya polis arabalarını getirdik. Bugün de İspanya polis arabaları sizlerle. Hadi örümcek arabaları bir göster, sonra da başlayalım. Burada Volkswagen Amarok'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bir İspanyol polis arabası, gördüğünüz gibi bayrağı da var zaten. Hemen yan tarafında Seat Leon bizlerle. Burada Alfa Romeo'yu görüyorsunuz. Alfa Romeo yüz elli dokuz, gördüğünüz gibi bir İspanya polis arabası. Burada Renault Captur var. Hemen yan tarafında Opel Astra. Burada Dacia Duster, Toyota C H R ve burada ise B M W üç yirmi i bugün bizlerle. Arabaların tamamı İspanya polis arabaları, yani İspanya'da kullanılan İspanyol polis arabaları diyebilirim sizlere. Gerçekten güzel bir gün olacak. Herkes hazır. Videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz, bildirimleri zaten açmışsınızdır siz. Takipçilerim hepsini yapmıştır. Örümcek isterseniz başlasın arkadaşlar. Arabanın içini çok beğenmedim ben. Tam yapılmamış ama arabanın dış görüntüsü gerçekten çok güzel. Bakalım Alfa Romeo yüz elli dokuz havuz parkurunda neler yapacak bugün örümcek. Çok dikkatli olmalısın dostum. Çok iyi gitmen lazım. Çok fazla hızlı gitmen lazım. Öncelikle burayı da geçebilmesi lazım. Bura böyle o kadar tehlikeli ki arkadaşlar. Bakın. Abi buraları bile bitirmek gerçekten çok zor ya. Bak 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 bak. Oy, bu hata bence sıkıntı olacak. Çünkü hızı çok kesildi arabanın, uçarken havuza yetişememe ihtimali çok yüksek. Gidiyor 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 gidiyor. Havuz geliyor. Havuz geliyor mu? Havuz geliyor mu? Alfa Romeo ve suyun içinde.
Abi olay bu kadar basit. Gerçekten çok güzeldi. Orada dedim kesin atlayamayacak. Hızı çok kesildi. Bakın lastik izlerini görüyorsunuz. Tam buraya çarptı. Sonra geri geri geldi ve havuz parkurunda örümceğin performansı başarılı oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir performans izledik. Örümceği tebrik ediyorum. Başarıları özlemişiz. Siz like attıkça başarılar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi örümcek bitirdi. Uzun bir aradan sonra örümcekten bir başarı gördük Recep abi. Lan vallahi o da ya, kolay parkurları bitiremiyor, zor parkurları bitiriyor. Araba güzel ha. Vallahi Seat Leon severim. Bak bak geliyorum içine. Seat zaten İspanya arabası değil mi ya? İspanyolların arabası zaten. O yüzden İspanya polis arabası çok yakışmış bu arabaya. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım neler yapacağız. Evet Recep abi doğru diyorsun. Seat İspanya'ya ait, İspanyollara ait bir araba markası. Recep abi de güzel bir araba almış. Bakalım bugün havuz parkurunda Recep abi Seat Leon'la neler yapacak arkadaşlar. Havuz parkuru gerçekten çok eğlenceli. Örümceğin performansı başarılı oldu ya, o da bizi bayağı mutlu etti. Sizler de bayağı sevinmişsinizdir diye düşünüyorum. Az kalsın diskalifiye geliyordum. Ne yaptın Recep abi? Aman abi. Oy, bu ne abi ya? Az kalsın diskalifiye gelecekti. Yalnız arabanın hızı çok yavaşladı abi. Çok dikkat etmesi lazım. Seat Leon gelir mi? Dikkat edelim. İzliyoruz. İzliyoruz. Olmadı be. Biraz ileriye doğru gitse muhtemelen Recep abi biraz hızlı olsan abi, altında Leon var ya. Leon oğlum lan çok gidersem havuzu geçerim sandım ya. Vallahi korktum ya. Neyse bu sefer çok korktum ya. Neyse bir dahakine bitireceğiz artık. Bu sefer olmadı zaten. Vallahi Recep abi birazcık hızlı gitmen lazımdı. Örümcekten sonra ben senden kesin başarı bekliyordum. Ama maalesef arkadaşlar Recep abinin performansı havuz parkurunda başarısız oldu. Sıra Thor'da, bakalım Thor neler yapacak. Thor bugünün en güçlü ve en hızlı arabasını aldı diyebilirim sizlere. B M W üç yirmi i arabayı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Thor bugün nasılsın dostum? Örümcek abi ben gerçekten çok iyiyim ve B M W'yi kullandığım için çok şanslıyım. Ben Thor, dünyanın en güçlü kahramanı ve bugün parkuru bitireceğim. <laughs> Hadi bakalım, umarım öyle olur. Gerçekten güzel gözüküyor. Bakalım bugün İspanya polis arabalarıyla kahramanlarımızın performansları nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu ana kadar durumlar ee, ya bilemedim çünkü örümcek bitirdi. Örümcek dışında şu an başka bitiren yok arkadaşlar. Ama performanslara bakacağız, göreceğiz. Çok dikkatli gitmesi lazım. Şimdi uçuş geldi. Bu sefer oldu gibi hatta. Allah yavaş abi ya. Ya abi biraz yavaş ya. Abi çok hızlı bu araba.
Abi Recep abi korktum yavaş gittim dedi. Bu da çok gitti. Thor, bu kadar hızlı gitmene gerek yok. Örümcek gibi tam isabet yapman lazım dostum. Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Örümcek abi araba zaten çok hızlı. Nasıl yavaş gidilir B M W ile? Maalesef bitiremedim parkuru. Vallahi Thor yani birazcık yavaş gitmen lazımdı. Maalesef arkadaşlar bir diskalifiye daha geldi. Batman'le devam ediyoruz. Batman arabası Opel Astra arkadaşlar. Güzel bir araba. Sevilen arabalardan bir tanesi. Bakalım Astra'nın performansı Batman'le nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü bir başarıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece örümcekle olmaz. Yani bir kişi daha bitirmesi lazım. İspanya polis arabaları bugün çok iyi gitmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani ben biraz daha iyi performans bekliyordum ben İspanya polis arabalarından. Bakalım göreceğiz. Tabii daha bitmedi. Yarışacak kahramanlarımız var. Ama şu an için durum çok da iyi gözükmüyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Uçarken çok hızlı gitme Batman. Çok hızlı. Lan ne yapıyorsun? Allah! Örümcek de böyle olmuştu. Parkuru bitirmişti. Bu da mı bitirecek acaba? Aynı örümcek de böyle olmuştu. Gördünüz. Şimdi uçuş geldi. Bakıyorum. Havuz parkurunda çok dikkatli sanırım gelecek. Sürüklenip gelecek gibi gözüküyor. Sürüklenip havuza düşecek gibi gözüküyor. Yapma be. Abi ya. Ya o kadar iyi uçtun ki ya. Şu kenara yukarıda köşeye çarptı. Recep abinin üzerinden aşağı düştü. Bir beş on kilometre daha hızlı gitse muhtemelen Batman havuza atlayacaktı arkadaşlar. Sürüklenerek atlayacaktı. Direkt girmeyecekti ama yine de başarı gelecekti en azından. Yine olmadı. Abi oradan uçarken yüz onla falan uçmaları lazım sanırım. yüz onla falan uçarsan tam isabet oluyor havuza. Ama maalesef tutturamıyorlar ayarı. Ve şu ana kadar örümcek dışında İspanya polis arabalarıyla henüz havuza atlayan kimse olmadı arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız Baldi neler yapacak? Hadi bakalım Baldi izleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir performans bekliyorum ben Baldi'den ama tabi araba birazcık büyük olduğu için hızlanmalarda falan biraz sorun yaşayabilir. Sen de haberin olsun Baldi. Hem, ya, ya ne sorunu ya ben? Amarok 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 çok güçlü ya. Sorun morun yok. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım göreceğiz. Umarım bitirir arkadaşlar. Vallahi şu an için güzel gidiyor. Güzel başladı fark ettiyseniz. Devamı da umarım iyi olur. Şurada bir bundan sonraki uçuşta sorun yaşıyorlar genelde. Gördünüz biraz önce zaten. Bu sefer güzel. yüz ona falan ayarla Baldi. Bak yüz on civarı uçarsan muhtemelen uçabilirsin havuza gibi. Güzel. yüz onla uçuş geldi şu an için. Amarok'la bakalım havuz parkurunda neler olacak. Baldi geliyor. Sanırım havuz gelecek. Geldi. Geldi. Geldi be. Abi olay budur işte. Bakın arkadaşlar benim söylediğimi dinlerse kahramanlar gördüğünüz gibi başarılı oluyor. E Baldi bir teşekkür yok mu? Sana tüyo verdim ya. <laughs> Neyse çok teşekkür ederim. yüz onla uçuş süperdi.
Ha, örümcekten mi yüz onla uçtu? E tabii ki. Abi tabii ki. Burada yüz onu falan çok geçersen uçamazsın Baldi. Beni dinleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi bir uçuş daha geldi. Çok güzel bir performans daha geldi. Bakalım sıradaki kahramanımız iyi bir uçuş yapıp havuz parkurunda Baldi ve Örümceğin başarısı gibi bir başarı elde edebilecek mi göreceğiz arkadaşlar. Demir Adam'la devam ediyoruz. Yine güzel arabalardan bir tanesi Renault Captur var arkadaşlar. Görüyorsunuz araba gayet güzel gözüküyor. Umarım performansı da güzel olur. Ben Demir Adam'a güveniyorum. Araba zaten güzel. Bakalım İspanya polis arabalarından Renault Captur bugün havuz parkurunu tamamlayabilecek mi göreceğiz. Çok dikkat etmesi lazım. Güzel başladı. Vallahi güzel başladı. Umarım sonu da iyi olur arkadaşlar. Abi uçuşlara baksanıza. Çok güzel gidiyor arabaya. Bakın söylüyorum yüz on arkadaşlar. Lan ne yaptın ya? Abi ne yaptın? Abi diğer taraf uçamadı ki bu daha. Ne yüz onu ne yüz yirmisi. Demir adam ne oluyor abi ya? Captur yapma bunu. Abi araba çok yavaş kaldı arkadaşlar. Araba aşırı yavaş kaldı gördüğünüz gibi. Maalesef. Maalesef. Yani gerçekten bitireceğini düşünmüştüm ama Renault Captur'un performansı Demir Adam'la bugün havuz parkurunda başarısız oldu arkadaşlar. Süpermen'le devam ediyoruz. Süpermen'in arabası da yine çok sevilen bir araba. Dacia Duster arkadaşlar. Duster'ı sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bayağı bilinen, sevilen arabalardan bir tanesi Duster. Umarım bugünkü performansı da güzel olur. Ne dersiniz? Süpermen'e güvenebiliriz değil mi? Like'ları hala göndermeyen var. Bir bakayım, aynen mesela sen hala videoyu beğenmemişsin. Bir videoyu beğen. Bak kanala da abone değilsin. Bir kanala da abone ol. Tamamı ücretsiz zaten. Hadi sen bunları yaptıysan Süpermen zaten başarıya ulaşır diye düşünüyorum. Bakalım bu sizin desteğinizle Süpermen'in performansı nasıl olacak arkadaşlar göreceğiz. Araba çok iyi bu arada. Abi araba canavar gibi bir dört çarpı dört muhtemelen iyi bir performans gelir diye düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Ben şuradan korkuyorum ya. Abi şuradan uçarken yani bayağı zorlanıyorlar ya. Bak bak burası. Oy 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 yavaş yavaş çok iyisin. Tamamdır abi bu iş gelir. yüz on dedik değil mi? yüz on. yüz sekiz de uçtu. Havuz gelir arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Duster'ın performansı havuz parkurunda. Allah sürüklenirse olur. Sürüklen. Lan sürüklensene abi ya.
Abi yüz sekizle falan uçtu ama arabanın ağır olduğunu unuttuk arkadaşlar. Ağır arabayla daha hızlı uçacaksınız. Bakın tam şu... Ya abi o kadar Allah kalk lan. Oğlum kalk kalk Süpermen kalk. Maalesef maalesef. Ya çok küçük bir hata ya. Abi birazcık daha bak burada bir yere çarptı. Birazcık daha hızlı gitse direkt suyun içine sürüklenecekti. Ama olmadı. Havuz parkurunda şu ana kadar Baldi ve Örümcek dışında başarı gelmedi. Şimdi son kahramanımız Kaptan'ı izleyeceğiz. Kaptanla devam ediyoruz. Kaptan nasılsın bakalım? Bugün İspanya polis arabalarından Toyota C H R'yi kullanacaksın. Çok sevdiğin arabalardan bir tanesi. Örümcek abi tabii ki ya. Arabaları biz seçiyoruz. Zaten çok güzel arabaları seçerim ben. Bütün arabalar çok güzel. Ama C H R gerçekten çok güzel. Şuna baksana ya. Muhteşem gözüküyor. Bakalım parkuru tamamlayabilecek miyiz? Hadi bakalım, umarım bitirirsin. Kaptana güveniyorum arkadaşlar. Kaptana ben her zaman güvenirim biliyorsunuz. Tüm kahramanlarımıza olduğu gibi kaptana da fazla fazla güveniyorum. Bakalım göreceğiz. Yani biraz ağır bir kaptan. Kaptan bu atlayamayacak. Atlayamayacak diyecektim. Vallahi kurtardı. Atlayamayacak sandım çünkü. Tekrar bir uçuş daha geldi. Güzel. Hadi bakalım göreceğiz. Şu an için bakalım performansı güzel bir uçuş gibi gözüküyor. Gelecek mi? Havuzu mu geçecek? Havuzu geçecek. Yapma bunu. Yapma bunu. Geriye doğru. Gel işte budur be. <laughs> Ne dedim abi size, ben kaptana güveniyorum dedim ya. Kaptana güveniyorum. Sizler videoyu beğendikçe, kanala abone oldukça kahramanlar daha çok performans gösteriyor. Daha çok havuza atlayabiliyor, parkurları bitiriyorlar gördüğünüz gibi. Bugün Baldi, Örümcek ve Kaptan'ın performansları çok güzeldi. Umarım sizin de favori arabanız bu üç arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.